Merhaba arkadaşlar, sizinle konuşmak istediğim şeyler var. Hakkımda çıkan asılsız haberlerden dolayı özellikle konuşmak istiyorum. TikTok gördüğünüz gibi bir eğlence platformudur. TikTok'ta çektiğim videoların zaten ironi olduğunu herkes biliyor. Ha, konu şu an hamileliğe geldi. Evet, son dakika bana bir bomba attınız. Son dakika beni çok linçlediniz. Son dakika her şey yaptınız. Son dakikaya kalana kadar keşke beni yolda görüp de 9 ay boyunca karnımı sevip de her gün beni zirveye taşıyıp da her gün beni daha çok gündeme getirin sizlersiniz. Sizler bunu çok sevdiğiniz için ben buna devam ettirdim. Sizler başta zaten yok deseydiniz ya da bir şekilde bir tepki verseydiniz bu olay buraya gitmezdi. Benim hamileliğim %0. Çünkü bir erkek hamile zaten kalamaz. Bir erkeğin zaten bir çocuğu olamaz. Bir erkek zaten bir anne olamaz. Tamam, içimde his taşıyabilirim ama ben anne olamayacağım. Ben sadece orada bir ironi, bir film gibi, bir filmde nasıl bir insanlar mesela erkek olup da kadın rolüne girip de nasıl bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, nasıl bir şeyler yapıyorlar. Ben de orada art niyet olmadan, içimde kötü niyet olmadan bir video çekmek istedim. Kendi kendime bir film ürettim. Başta bunu sevmeseydiniz, başta bunu tasdiklemeseydiniz zaten ben bunu yapmazdım. 9 ay boyunca her gün yorumlarda Mükremin bugün ne yedin, sen hamilesin. Kapıma gelip Mükremin şöyle veyahut da yolda her gören benimle sarmaş dolaş videolar çekip beni zirveye taşıyan insanlar zaten sizsiniz. Anneler bu hayatta zaten kutsaldır. Annelerin ayaklarının altında zaten cennet vardır. Benim de bir annem var. Ben de bir anne evladıyım. Benim de annem çok üzülüyor. Belki birkaç şeyden annem de yıprandı. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben hiçbir kadına, hiçbir anneye karşı art niyetli bir şey yapmadım. Sadece evet videolar çektim. Evet başka şeyler oldu. Tek söylemek istediğim şu ki anneler, annelere kurban olurum. Çünkü benim de bir annem var. Bu hayatta benim annemden başka hiçbir kimsem yok. Anne bu hayatta her şeydir. Annelerin konuşamıyorum, söyleyemiyorum. Çünkü ben yanlış yapmadım. Ben bir film yaptım ama bunlar yanlışa çekildi. Ben bir oyun yaptım. Nasıl televizyon oyuncuları bir şeyler çeviriyorsa ben de bir film çevirmeye çalıştım. Ama insanlar başta bu tepkiyi bana vermedi. Bana insanlar çok sevdi. İnsanlar bunları çok istedi benden. Bunun devamı gelmesini çok istediler. Ben tüm annelerden, tüm anne olmak isteyenlerden yanlış anlaşıldıysam, yanlış göze geldiysem özür diliyorum. Çünkü anne bu hayatta hiçbir şey değişilmeyecek bir şeydir. Çünkü ben de bir anneden dünyaya geldim. Benim de bir annem var.
Hesabımda bir sıkıntı oldu. Adıma fake hesap açtılar. Onlarca, binlerce Instagram'lar açtılar. Ama hiçbiri doğru bir hesap değil. Ben kullanmıyorum. Demek bugünü bekleyen insanlar varmış. Mükremin 2'de yayın açıyorum. O benim hesabım değil. Oraya bir şeyler paylaşıyorlar. Onlar benim hesabım değil. Ben oturdum sadece. İzledim, baktım. Vicdanımla kendimi baş başa koydum. Sadece şunu düşündüm ben. İnsanlar demek ki çok farklıymış bu hayatta. Nasıl farklıymış biliyor musunuz? Başta sevip pofpoflarken son demine gelince indirme aşamalarına geliyorlarmış. Ben bunu anladım. Beni kötüleyen insanlar, fenomen olup da fenomencikler diyebilirim. Düne kadar neler yapıyordunuz benim için? Karnımı seven insanlar. Şimdi arkaya benim... Şunu söyleyeyim. Başta kendim anne olmak üzere tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Saygımı, sevgimi iletiyorum. Anne olmak isteyenler, anneler, eğer bir kusurum olduysa, eğer ters anlaşıldıysam özür diliyorum hepinizden. Ama şu hayatta şu var ki, dostunu düşmanını kötü gününde arayacaksın. Şükürler olsun, ben adalete de güveniyorum. Ben bir film yaptım. Ben bir film çevirdim. Ben bir tiyatro yaptım. Ben 3 sene tiyatro eğitimi alan bir insanım. Tiyatrolarla bir şeyler yaptım, ürettim. Şunu söylemek istiyorum. Art niyetli hiçbir şey yapmadım. Kötü niyetli hiçbir şey yapmadım.